AHİ Evran Kardeşlik Ormanı kuruluyor. 2021 Ahi Evran'ı Anma Yılı etkinlikleri kapsamında AHİ Evran Kardeşlik Ormanı kurulacak. 30 Mart Salı günü saat 10'da Kırşehir, Boztepe yolu üzerinde Orman İşletme Müdürlüğü'nün hazırlamış olduğu alan üzerine kurulumu gerçekleştirilecek orman için tüm çalışmalar tamamlandı. Salı günü adı geçen alanda saat 10'da kısa bir törenin ardından dikim işlemi başlayacak. Fidan dikme etkinliğine başta Vali İbrahim Akın olmak üzere daire amirlerinin, esnaf teşekküllerinin ve çok sayıda vatandaşın katılması bekleniyor. AHİ Evran Kardeşlik Ormanı Kurulumu etkinliğinin ön çalışmalarını yapan Ticaret İl Müdürü Mahmut Dalgalı tüm Kırşehirlileri kardeşlik fidanı dikmeye davet etti.